Yaşlarda arkadaşlar. 10-15 yaşlarında. Diyor ki ya ben diyor ben toplama T diyeyim. 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 artı 100 toplamım değil mi? Evet diyor. Ya diyor bir şey fark etti. Değişik bir şey var burada. Ben bunları diyor tersten yazarsam 99 artı 98 artı nokta nokta nokta. Ben diyor bunları tersten yazarsam 1 bunları topladığım zaman burası toplam, bakın tersten yazdığım zaman aynı şey zaten. 2 tane toplam bulurum diyor. Ha burada bir şey bulacağım ya. 2'ye bölersem bulurum diyor. Ne kadar zeki değil mi arkadaşlar bence de. 101 buluyor buraya. Topluyor. Buraya da 101 buluyor. Aa buraya da 101 buluyor. Çocuk burada bir seviniyor. Diyor ki ha o zaman burasının hepsi 101. Ya ama kaç tane 101 var? İşte 100 tane var. Birden 100'e kadar. Veyahut yine terim sayısıyla buluyor. Ama diyor ki 100 tane var birden 100'e kadar. 2'ye bölüyor buraya. Bakın T şöyle yapayım. 2T eşittir 100 tane 101. Değil mi? O zaman T diyor ki 100 çarpı 101 bölü 2. Ha o zaman diyor ben bunu çarparım, burası 50 yapar. 50.050 diyor ve doğru cevabı gerçekten çok kısa bir süreyle çok pratik bir yöntem.